İyi akşamlar arkadaşlar herkese. Biz Hatay Kırıkhan'dayız. Günay yengemizin evindeyiz. Yani Mustafa abimizin evindeyiz.
Havanın niye yok Zübeyde? Bak arkaya bak.
Akşam yemeğine mangal yapacağız. Böyle but baget hazırlattık. Böyle bir avuç tuz attım içine. Böyle bir güzel karıştıracağım. Dinlendireceğim. Sonra bir güzel yıkayacağım.
Gel burada.
Güzel baharatlar hazırlayacağım. Onunla karıştıracağız.
Sen mi?
Biraz bekleteceğiz ve mangalda yapacağız.
Yine de kırsat oldu. Ha o mide mide.
Yağlı değil mi?
Evet, tavukları yıkadık. Şimdi baharatlayacağız. Kolay gelsin yenge. Neler koyuyorsun şimdi mangal tavuğun sosuna?
Bir şey deme, başka bir şey derim.
Kimyon koydun bir kaşık.
Hı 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 hı.
Karabiber koydun bir kaşık. Tamam. <laughs> Okey. Bu nedir? Kekik. Kekiğini bol koy. Evet, zahter. Olmazsa olmaz. Hatay mangalı yapacağız. İki avuç iki avuç zahter koyduk şimdi biz bunun içerisine.
Zaten de diğer kek güzel oluyor. He.
Dağ zahteri. Organiktir.
Ben ondan aldım şeyde çok güzel kokuyordu.
Ben de fırına yaptım bunu, ondan
Tavuk.
Kız Sema uyuma Sema.
Şey var.
Şimdi bu ne yenge? Evet, dövülmüş sarımsak.
Benler var.
Dondurucuda çıkarttık.
Hala şey var, benler var. O benler o.
Evet, biber salçası.
Ha kafi mi? He kurban. Değil mi? Bunu kuru, yıkandı. He. Al kuru. Ne yapayım?
Evet, biber salçası koyacağız.
Bir de peçeteyle kurudu o yaş. Yapışır. Bir peçete getir az önce.
Kendin mi yaptın bunu? Vallahi.
Elek var mı Zübeyde bunu bir elesen?
Ahraz mı oldun yenge?
Bir hep kuru Günah.
Sesim geçmesin diye.
Şey şurada koy
Yengem sesi düşük de o yüzden konuşmuyor arkadaşlar.
Elek var bir
Hı.
Ele.
eleyim.
İki kaşık bolca biber salçası. Acı ev yapımı Hatay salçasıdır.
Ben bunu yazın sıcakta alıp böyle hep yıkardım.
Yengeciğim kendi elleriyle yapmış.
Evet.
Yıkardım, kuruturdum böyle
Uf, ama çok güzel.
Evet.
tertemiz.
Acı mı yenge tadı?
Ya bizim Nuray'dan aldım. Benimki tatlıydı.
Güzel ki.
Nuray'dan aldım.
Hmm, tadı çok güzel tadı.
He.
Hmm.
Benimki yok. Yok. Var da az.
Ama bu kahvaltı da çok güzel var ya.
Çekil hele.
Çekelim hele.
Zeytinimizi koyalım.
Evet, zeytin sıvı yağ koyacağız.
Bu olur mu?
Evet.
Bir kat var.
Bolca sıvı yağ.
Şu siyah tepsiyi ver içinde.
Şiş.
Evet.
Ne?
Yengemin
Yeterli.
Çay tepsisi. Çay değil değil.
yemekleri falan muhteşem.
Tuz.
Yuvarlak.
Hele de sarması dolması.
Evet.
Ha şurada.
Kalsana Sefa bak. Tuz nerede?
Tuz. Tuz. Tuz hanimiş. Tuz burada.
Tamam. Onu da ver.
Ah. Şimdi bir avuç tuz koyacağız.
Ha, koyabilirsin şeyde. Onu sil koy.
Yeter.
Evet, tuz da koyduk.
Al bakalım.
Alayım yenge. Aşağı bırakabilin yenge. Hepsini yanımıza dizdik.
Zübeyde'ye de gelsin.
Zübeyde Hanım.
Ne?
Gel şu baharatları kaldır.
Göndermez.
İşim var.
Tamam, işi varmış kendi.
Baharat döküyorum.
<laughs> Kendilerinin işi varmış.
Bak baharat.
Öyle bir bağırdı ki bizi döveceydi neredeyse. Aman gelme Zübeyde, eksik o. Karıştır yenge.
Gel. Ne olur yapma.
Zübeyde.
Sağlarım.
Ne olur. Günay günay öğreteceğim. Buruk günay.
Evet. on kilo var mı kız o tavuk?
Bilmiyorum.
Evet, şöyle bolca bu tavuk maşallah.
Bağırsa Ağlıyor.
Neyse hazırla, fazlasını kaldır.
He, yaparım.
Yorulursan bana ver. Biraz da ben çalışayım.
Oo, çok güzel oldu. Muhteşem.
Tabii.
Ellerine sağlık. on numara beş yıldız.
Daha daha.
Haydi.
Daha karışmadı ki.
Yani biliyorum ama sonuçta güzel bir şey çıkacak ortaya.
Bak hele ne kadar taş şey var içinde. Taş taş var. Sema. Sema Nur.
Bunu bırakak gidip mangalı yakalım ancak olur.
Hı hı. Aynen.
Dedesini çağırıyor Sema'yı.
Hı hı.
Günay. Sema Nur.
Kaldı. Orada biraz daha karşı bak ortaya birikmiş.
Biliyorum. Var var biliyorum.
Ne zaman biter?
Hı hı.
Üç güne biter. <laughs>
Sabahtan beri niye duymadınız?
E şimdi havamdan bahsedince akıllarına geldi.
Akılları başlarına geldi.
Aynen.
Evet.
Nergis günle dövüyor.
Nergis de döv kızım döv.
Suhurda döyün.
Benimkini de sahurda döv.
Oturun burada siz suhura kadar Zübeyde.
Oturun valla bugün sen de yapmayacaksın, kusura bakma.
Yok ben gider yaparım.
E, yok kız bugün yapma kız.
Dün yapmadım zamana.
Yarın zaten gideceğiz.
Ben oturmam burada. Geç.
Sahura kadar otur.
Kız ayrılık zor Nergis hala.
Hayırlısı. <laughs>
He valla zor Zübeyde, ayrılık vermesin Rabbim. Zor, gerçekten zor.
Ha.
Dedemin mezarına da gittik. Halam ağladı.
He gittik.
Keşke biraz şeyinde pardon, pardon.
Yok yenge sus.
Sustum.
Terbiyesiz olma ayıp. Şehitlerin mezarına geçtik.
Evet.
Hı.
Halamla
Evet.
dua ettik.
Bugünü dolu dolu yaşadık.
He.
Ha,
Yani baya gezdik, tozduk, ettik, buraya geldik, dışarıda oturduk. Gerçekten insan yani günü dolu dolu yaşıyor burada.
Sen yatıktın, halam dedi kalk gidiyor dedi.
Ben hiç duymadım ha sizin gittiğinizi.
Evet.
Beni Kemal kaldırdı.
He.
Ben hiç duymadım.
Biz çıkıyorduk.
İstanbul'da olsak uyumakla geçiyor. Boş zamanlarımızı uyuyarak değerlendiriyoruz.
Değil mi?
Evet.
Şöyle iç içe koyacağım birbirlerine aslında. Şöyle.
Evet arkadaşlar, böyle mangal yapacağız.
Evet.
Böyle bir güzel sos falan yaptık.
Falan oluyor.
Baharatlarla karıştırdık. Gerçekten çok güzel oldu.
Evet, bunu dinlenmeye bırakıyoruz. Şimdi biz gidiyoruz mangalımızı yakmaya. Görüşmek üzere.
Hoşça kal. Nergis Allah. Kız çay
Ver kızı var.
Çay içecek kız birer bardak.
Evet.
Sen ne yapıyorsun? Kimyon mu dövüyorsun bacım?
Evet. Kim? Nergis Allah seninkini de ver.
Ha.
Şimdi çıkar.
Tamam, evet arkadaşlar, Zübeyde de burada kimyonu dövüyor gördüğünüz gibi. Biz Allah razı olsun.
Selametle gönder.
Teşekkür ettik. Sağ ol bacım.
Şakayla gözlü beyde.
Sen niye böyle ediyorsun? Evet arkadaşlar, biz odun almaya gidiyoruz. <laughs> Yenge ateşi şu kerestelere verek yansın, mangalı da üstünde yapak kız.
Aha bu, bu kuruları yaka.
Evet, odun toplayacağız.
Yanım evin dibine de geldik.
He, Allah korusun bir şey olmaz.
Yanam.
Baksana hep buralar çatlamış.
O şeyler nerede?
Şey, şey değil mi, sıvak mı?
Duaklar.
Aa.
Bunları alar. Şuradaymış. Onlar hele yanmış.
Bahçenin dışında mı yakacağız?
Ay bu tahta da burada kalır, alırlar.
Masa da burada kalmış.
Masayı alırlar.
Çok güzel bir doğa var burada. Oy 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 oy.
Dur hele.
Oy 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 oy.
Bunlar hala yanacak baba. Kız bunlar yanarlar mı?
Yaktı beni oy oy.
Kız erkek.
He?
Akşam oldu, bunlar yanar mı?
Yanar yanar. Keser yok mu, ben kırayım biraz.
Sen hele kız manyak.
Kız kırarım, ne olacak sanki?
Üzülü müsün? İyi diyorlar.
Biraz beyin özürlüyüm.
Biraz sanki.
Biraz biraz. Bir tık eksiklik var.
Et de çok anam, et de çok.
E, tam şunlar güzel yanar ama bunlar güzel köz olur.
Hani olur da büyük büyükler.
E, yanar yanar bir şey olmaz, erken daha. Şimdi kim aç ki bunu yiyecek zaten.
Öyle mi? <laughs> Bunları koy.
Daha yeni sofradan kalktık.
Heh, aynen doğru. Ha, acelesi yok.
Aynen.
E biz bunları hele götüreceğiz kurban.
Kucağıma alırım kız, canın sıkmasın. Maşallah pehlivan gibiyim kız ben.
Adam acaba bize bunu verdi mi?
<laughs> Vallahi bilmem.
Vermedim bilmem.
Kocanın kerestelerini yapma, sonra gelip kızmazsın bize bak.
Böyle dedi ama bunları dedi.
Sonra benim üstüme atma.
Dur nasıl götürecek?
Dur ben kucaklarım şimdi.
Sen bana ver.
Yok onu bana yüklesen <laughs> bırak ben alayım.
Sen dur dur. Yok kurban.
Vallahi ben alacağım.
Dur dur biraz sen biraz.
Kız yavrum ben alırım alırım.
Bak biraz sen biraz.
Biraz ama çivili ha, Allah korusun.
Getir ver. Ver sen bana çivisiz yerini önüme koy.
Oo.
<laughs> Önüme bak.
<laughs> Batmasın şöyle kız. Allah korusun, hep inşaat tahtası.
Tamam. Uyan, uyan.
Yeter mi? Yok fazla oldu.
Ağzıma koyacağım.
Bunları da ben getiririm. Hadi yürü, bunları da ben alayım.
Ne zaman alır?
Aa, şimdi aldım. Ha, kameramı kapat. Evet, mangal ateşimizi yaktık. Şimdi çay içeceğiz. Bu da benim lam. Lam, ben şekersiz içerim lam.
Aman.
Sen çek, sen çek.
Ee, Günay. Mehmet ara da bir tane macun getirsin, parasını ben burada veririm kurbanım hadi. Ara da kızım.
Orada evde vardı, ben salak gibi getirmedim dur.
Estağfurullah yenge.
He, biraz salağım ya.
Hanimiş ateş.
Oha.
Ben ne yapıyorum manyak?
Geri gitti.
Zübeyde'yi de çekek de kocacığı görsün.
Al sigara iç yenge.
Yoksa yakmam.
Sigaranı yak.
Yeter bir tane zorla içtim Nergis. Hı.
Evde götüreyim ne varsa çorap, don, mangalda yakıyorum gece.
Nerede?
Mangalda.
Niye yakın mangal mı yapın?
Bir şeyde dükkanda var ya böyle ızgara ocağı var.
İsyan ateşi.
Ee?
Yani eski şeyler gece götürüp yak.
Allah sana ne?
<laughs> Ben orada yemek yapıyorum, sen ondan yakıyorsun.
Var kalın ya işte onda. Kız yanar yanar patlar.
Evet. Ateş yanmaya devam ediyor. Yengem biber ve soğanları pişirdi. Evet, pişirmeye geçtik. Yengem böyle dizdi ızgaralara. Mangalın da baya güzel geniş.
He? Babana temiz çay, acar çorap var. Sağlam mı?
Arkadaşlar bugün Ramazan'ın ilk günü, ilk gecesi.
İçeride orada yeni çorap var asbaplarının yanında.
İlk teravihi.
Altta hemen ikinci şeyde.
Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum ama ben bu videoyu ne zaman paylaşırım daha bilemiyorum. Rabbim herkese hayırlı Ramazanlar, hayırlı bayramlara kavuştursun inşallah. Kimin ne sıkıntısı varsa gidersin. Yenge duman altı oldun yenge, görünmüyor.
Daha gelmiyor ki.
Ha.
Tabii ki gelmiyor.
Evet, çok güzel pişti, kızardılar. Vallahi muhteşem oldu.
He.
Sana dedim ateş güzel, odunlar güzeldi.
Ateş, kalın ateş güzel.
Güzel yanınca ama erken de yiyemezdik ki.
Bunu erken yakacaksın işte. Tamam anca ateş yanardı. Ha, şimdiki gibi de kurduk gene aynı.
Yok, yine iyi oldu. Vallahi hala aç değiliz yenge. Yani hani sen şimdi yapıyorsun da.
He, olsun böyle böyle yerik sohurda yer.
Öyle öyle mi yeriz <laughs> tamam.
Sohurda yer.
Bugün Ramazan'ın ilk günü arkadaşlar. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Evet.
Ama bu videoyu ben ne zaman paylaşırım bilemiyorum. İnternet sıkıntım var, paket sıkıntım var benim. Şu an o ateşin güzelliğine bak. Muhteşem.
Yavaş oturayım.
Yerleyeme, yerleyecek bir şey yok mu?
Yok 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 yelleme yelleme kendi.
Kız yerleyeyim kız azıcık kız.
Yavrum kendi halinde bitsin.
Ha. Tamam azıcık yerleyeyim kız.
Aa karton orada. Buradaydı.
Hani
Nereye attın o kartonu? Top. Maşallah.
biraz kartonum çok büyük.
Hmm.
Ama yerlemeye gerek yok.
Hmm.
Sadece biraz duman çekilsin.
Hmm. Aynen. Ateş de kıpkırmızı kız.
Evet, ateş çok güzel görünüyor.
Maşallah. He.
Ama odunlar güzeldi.
Şeyleri çağır, tepsi getirsinler. Tandır artık ekmekleri, tandırları getirsinler.
Şeyler tepsi getirin şeyler.
Bir de sofra.
Zübeyde, Günay, ekmekle tepsi getirin.
Zübiye çağırırlar.
Zübiye, Yemeniye.
<laughs> Hep seninki çok mu iyi sanki? Zübiye diyor.
Duman altı olduk.
Hmm.
Tütsülendim yenge.
Nasıl yediğim? Kırmızı lan.
Yo yo pişti pişti, güzel oldu.
Değil mi?
Vallahi güzel oldu, yeter.
Dur şurası biraz bassın. Bu da of.
Sıcak mı? Ellerini yakma.
Yok sıcak olmaz. Şimdi bunu boşaltalım.
Ha?
Şimdi onu koyalım.
Tekrar iki ızgara kaldı, onu da atarız.
He.
Mangal güzel. Bir de odun güzel oldu mu? Güzel olur.
Tabii. Şimdi canlanır bu. Bunu boşaltayım.
Evet, ateş çok daha.
Hı hı. Ya Allah bismillah.
Hadi bismillah çıkartalım.
Hop. Tabii işte işte.
Ha, tamam, o da pişmiş. Kaldır onu da kaldır. Zaten bir ızgara kaldı.
Ne?
Kaldır onu.
Evet.
Diyorsun ateşe daha dünya kadar ateş var, baksana.
Ya onu karıştıracağım şimdi.
Şimdi ben oraya çay koyayım getireyim. Getireyim demleyeyim.
Şimdi.
Evet, bir kenara kurur.
Tamam.
O zaten az kaldı. Mangalda çay yapalım.
Bakın. Ayarlı onu.
Yanmaz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır oldu. Yengemin ellerine sağlık. Çok da güzel yaptı, hazırladı. Çok da güzel kızarmış. Helal.
Ayarlı.
Muhteşem olmuş, ellerine sağlık. Şimdi biz bu mangal ateşine çay koyacağız arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Burada çay demleyeceğiz. Bu çayın tadı da çok güzel var ya, muhteşem. Dışarıda çay içeceğiz.
O uca koyak da o uçta orada rüzgar bu yana vurur.
Bir uca koy yenge, bir uca. İster şey, şeyin şişlerin üstüne bırak.
Burada.
Topla şişlerin üstüne bırakak, hem kulpu da yanmaz.
Yok şöyle şöyle.
Ha, köze bırakmayalım.
Izgaraya koyak.
Tamam.
Izgarayı getirip üstüne koyalım.
Izgaranın üstüne koyalım.
Aha ızgara.
Hani?
Ha burada.
Tam ızgaranın üstüne koyalım.
Ver lan sana.
Evet, çok güzel oldu. Hatay Kırıkhan'dan herkese selamlar olsun. Ellerine sağlık yenge. Evet, çayımızı da koyduk. Çayımız burada demlenecek. Çay içeceğiz.
Niye yaptın ha?
Lezzet. Ben vallahi Allah'ım.
Kurban olayım hala.